Herkese merhaba. Hadi bakalım. Şimdi yine bu fincanın içinde kimler varsa, kimin enerjisi tutarsa onlarla birlikteyiz. Bana e, iyi dileklerinizi, iyi, iyi temennilerinizi iletiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkes için ve benim için ne kadar iyi düşünürseniz sizlerin daha iyisi, daha iyisi düşündüklerinizin çok daha iyisi size gelsin. Bakın bir kısmetiniz var. Fincanınızın dışına taşmış. Güzel bir kısmet var. Şöyle açalım fincanımızı. Bakalım fincanımızda neler var. İçine de böyle bir bakalım. Hmm, çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var. Evet, hayat size hep güzel şeyler göstersin. Hep güzellikler göstersin. Bir ikilem arasında kalmışsınız. Siz bir ikilemde kalmışsınız. Bakalım şimdi devam edelim. Resmi bir işiniz mi var sizin? Böyle bir resmi bir işiniz mi var? E, resmi dairede veya böyle bir mahkemede ya da böyle resmiyetle ilgili bir şey, bir imzayla, bir şeyle ilgili bir hmm, bir şey yaşayacaksınız. Böyle bir imza atacaksınız. Resmi bir şey yapacaksınız. Burada attığınız imzalara biraz böyle dikkat edin. Sanki resmi işleriniz varsa burada bir aldatılıyor olmak, efendim e, yani hani sizin aleyhinize verilen kararlar ya da sizi aleyhinize yönlendirmek gibi bir şeyler var. Aleyhinize işleyen bir şeyler var. Resmi bir şeyler, resmi bir olayda ama bu. E, belki bir tapu işinde, belki e, yani hani böyle bir sürü şey imzalıyoruz ya bazı şeylerde. Bankalarda, hastanelerde, e, bir tapu dairelerinde birçok şey imzalıyoruz ya. Orada böyle bir sizin aleyhinize gelişecek bir şeyler okumadan imzalar atmayın lütfen. Öyle bir şey var sanki böyle bir aldatılma ya da aldatıldığınızı hissetmeyle alakalı bir şey var. Dışarıda böyle çok güçlü görünen birisi var. Mesela bir okulda öğretmendir. Aman efendim böyle e, çok güçlüdür, çok dediğim dediktir, öğrencilere serttir. Ya da böyle bir iş yerinde efendim, e, müdürdür. E, orada Çok diktir, diktatör gibidir. Sözünü geçirmeye çalışır ya da sözünü geçirir. Dışarıda çok güçlü birisi var ve saygı duyulan birisi var. Dışarıda saygı duyulan birisi var ama aile içinde e, böyle bir pasif ya da size haksızlık eden, e, hani böyle sizi çok tatmin etmeyen bir davranışı var bu kişinin. Dışarıdaki güçlülüğünü evde, aile içinde çok gösteremeyen birisi var. Bu kişiyle böyle bir tartışmanız, bir sürtüşmeniz görünüyor. Sanki öyle bir şey yaşayacaksınız ya da böyle zaman zaman olan sürtüşmeler bunlar. Ee, çok fazla iş yerinde, çok aktif, çok e, verici, çok iyi niyetli görünen birisi, saygı duyulan birisi de olabilir bu. Ama eve geldiğinde işte hiç konuşmayan ya da böyle çocukların ya da ailesinin, eşinin hiçbir şeyle ilgilenmeyen, hani yemek yiyip çay içip şu tarafa çekilip yatıveren insanlar vardır ya bazı ailelerde, işte onun gibi bir şey. Hiç evin içinde o dışarıdaki aktifliği, e, cana yakınlığı, olumluluğu evin içine yansımıyor maalesef. O bu kişiyle biraz böyle bir e, sürtüşmeler yaşayacaksınız. Bir yolculuğunuz var. Bu kariyer hayatınızdaki iş yerinizle alakalı bir yolculuk olabilir. Bu bir iş yerinizle alakalı yolculuk olabilir. Ya da böyle bir yere tekrar yeni bir iş başvurusu için gidiyor olabilirsiniz. Sonuç böyle gayet güzel, kısmetli. Hani gittiğiniz yerden memnun olacaksınız. Herhangi bir şeyle dönmeseniz bile, herhangi bir kararla dönmeseniz bile yine de bu yolculuk size iyi gelecek. Sanki bu bir kariyer yolculuğu gibi görünüyor. Çok çalışıyorsunuz siz. Çok çalışıyorsunuz ama sanki böyle az kazandığınızı düşünüyorsunuz. Bu kadar çalışmama karşılık bu aldığım e, az diyorsunuz. Bu kazancım az. E, biraz daha sanki böyle mantıklı mı hareket etmeniz gerekecek sizin? E, daha e, yani mantığınızı kullanarak efendim değiştirilmesi gereken bir şey varsa o değiştirilmesi gereken şeyi değiştir, değiştireceksiniz. Ayrılınması gereken bir şey varsa oradan ayrılacaksınız. Bu bir iş yeri bir şey olabilir. Hani e, bir şeyi değiştirebilirsiniz. Mesela bir makineyi değiştirebilirsiniz. Ya da işte e, iş yerinizin yerini değiştirebilirsiniz.
Ya da bir yerden ayrılabilirsiniz. Bu artık değil. Bu benim işim. Bu benim işime bir kolaylık ya da bir ilerleme göstermiyor deyip oradan ayrılacaksınız. Öyle bir şey görüyorum. Bir ayrılık bir şey ama bu mantığınızla hareket. Bakın sonradan da başınızı böyle yukarıya uzatmışsınız ve şuradaki kısmeti alıyorsunuz. Böyle kafasını yukarıya uzatmış bir güzel bir ceylan görüyorum. Bu da o kısmeti oradan alacak Allah'ın izniyle. Evlilik birlikteliğinizde, evliyseniz eğer, evlilik birlikteliğinizde böyle bir güzel olumlu gelişmeler var. Eğer hani böyle bir ayrı bir e, ayrılık, bir fikir ayrılığı, böyle bir sürtüşme bir şey varsa eğer, bir sebepten dolayı siz bir yakınlaşacaksınız ve daha da böyle güzele gidecek evliliğinizin durumu gibi. Hmm, şurada yedi, yedi, yedi ya da on gün içinde, bakın yedi ya da on gün içinde size bir iş teklifi gelebilir. Bir tanesini böyle elinizin tersiyle şöyle bir itiyor gibi görünüyorsunuz ama bu teklif, yani siz şu sebepten de itiyor olabilirsiniz. Ee, bu bir günlük iş olabilir. Haftalık iş olabilir. Ya da işte biraz böyle bir müddet benle ol işi olabilir. Efendim e, birisine birisinin yardıma ihtiyacı olur da onunla da olabilir ama karşılığında ücret alacaksınızdır. E, Bunu elinizin tersiyle itmemekte fayda var. Çünkü bu şu yedi ya da on gün içinde böyle bir teklif gelecek size. E, Bu sürede kendinizi gösterme fırsatı bulacaksınız. Hani işinizde ne kadar ehil olduğunuz, işinizde ne kadar mahir olduğunuz, bunu gösterme fırsatı bulacaksınız ve sizin eski donanımınız sizi burada bir öne çıkaracak ve kendinizi göstereceksiniz. Bundan sonraya da daha güzel adımlar atmak için bu bir fırsat. Çok kararsız olduğunuz bir zamanda işte bunu böyle yapsam mı, şu şöyle olsa mı, e, gitsem mi gelsem mi mesela, işte bir kararsız olduğunuz bir zamanda biriyle böyle bir yakın olduğunuz, samimi olduğunuz biriyle bir e, şeyiniz var, bir sohbetiniz var, bir konuşmanız var, bir şey var. Oradan güzel bir fikir alabilirsiniz. Hani o sohbetten böyle güzel bir fikir alabilirsiniz ve o, o ondan sonra verdiğiniz kararla da bu kısmet size gelir, bu parasal kısmet size gelir. Ya belki bir cesaret verir size, belki cesaretlenebilirsiniz onunla yaptığınız bir sohbetten sonra. Belki böyle e, aklınıza değişik bir fikir gelebilir ya da onun yaşadığı bir şeyden faydalanabilirsiniz. Güzel de büyük bir de kısmet size gelecek. İnşallah ondan aldığınız fikirlerle böyle güzel bir şeyler olacak. Sizin Bir sadaka verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Böyle çok sadaka verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Başınıza bir olay geliyor ve diyorsunuz ki bu benim verilmiş sadakam varmış diyorsunuz. Ve verilmiş sadakam varmış dedikten sonra da tekrar siz ufak sadaka veriyorsunuz. Sadaka vereceksiniz ve bu sadakanın ve dua edeceksiniz. Çok dua ihtiyacınız olacak kendi kendinizi rahatlatmak için ve sadaka vereceksiniz ve bundan da kendi ruhunuzu rahatlatacaksınız ve mutlu olacaksınız. Parayla ilgili bir hayal kırıklığınız olacak sizin. Ee, yani hani mesela beş beklerken iki gelmiş gibi. Öyle bir hayal kırıklığınız olacak. Beklentinizin çok altında gibi göreceksiniz. Ama sonradan da bu öyle bir hale gelecek ki kazancınıza siz de şaşıracaksınız. Hani güzel, bu önce böyle bir sizi hayal kırıklığına uğratıp geriye düşürmesin lütfen. Siz devam edin ne yapıyorsanız. Çünkü ondan sonrası güzel bir kazanç gelecek size. Birine karşı böyle şeyiniz var sizin, bir şüpheniz var. Bana karşı duyguları mesela samimi mi diyeceksiniz, öyle diyorsunuz. Bu kişi yakınınızda birisi. Size davranışlarından çok emin değilsiniz. Gerçekten sizi önemsiyor mu? Gerçekten böyle size karşı e, düşünceleri ne? Hakikaten seviyor mu? Ama böyle yerken içerken işte bir, bir onun e, menfaatine hareket ederken bu ev arkadaşınız, iş arkadaşınız, eşiniz, herhangi birisi olabilir. Aileden birisi olabilir. E, onun böyle menfaatine hareket ederken her şey güzel ama böyle içinizde bir şüphe var. Beni hemen e, terk edebilir, satabilir, gerçekten önemsiyorum, beni hemen yarı yolda bırakabilir gibi birisi var. Bunun biraz daha tartın, biçin ve çok fazla fedakarlık etmekten de kaçının bana göre. İsminde şöyle şurada bir E harfi görüyorum. İsminde E, Edirne'nin E'si, e, Van'ın V'si, Lüleburgaz'ın L'si olan biri. Bu kişi yakın zamanda biriyle tanışacak. Bakın Edirne, Van, Lüleburgaz. E, V, L harfleri olan birisi yakın zamanda biriyle tanışacak. Hayatında bir değişiklik olacak bu kişinin. Belki bir evlilik kararı alacak, belki birlikte iş yapma kararı alacak. Bu bekar birisi. Belki birlikte bir iş yapma kararı alacak, belki bir ortaklık bir şey kararı alacak. Ee, bu kişinin hayatında e, Şu, iki üç ay içinde bir değişiklik olacak bu kişinin hayatında. iki üç ay içinde bir değişiklik olacak. Böyle şey, e, güzel de bir değişiklik yani bu olumlu bir değişiklik. Hem kaz-, duygusal olarak kazançlı hem de maddi olarak kazançlı bir değişiklik olduğuna göre bu evlilik de olabilir, iş de olabilir. Belki önce bir iş olabilir, sonra iş yerinde tanıdığı, tanıştığı biri olabilir. Onunla bir birliktelik, bir evlilik kararı vermiş olabilir. Öyle birisi. İsminde E, V, L harfi olan e, birisi. Bugün e, çok şey yapmayacaksınız. Böyle e, çok cömert olmak istemiyorsunuz bugün. Hani elinizdekini çok fazla dağıtmayacaksınız. Çok fazla harcamayacaksınız gibi. Ama bugün bunu yapmayışınız yarın sizin e, lehinize olacak. E, yani böyle bol bol harcamayacaksınız sanki bugünlerde bu, bu bir, iki, üç gün içinde ama sonra size bunun faydası olacak. E, çok almak istediğiniz bir şeyi bir almayacaksınız sanki. Sonradan faydası olacak ama bunun size güzel bir e, şey, davranışsal yatırım gibi olacak. Bir iş için, bir kazanç için sanki risk alıyorsunuz böyle. Risk alacaksınız. Bir kazançlı bir şey için risk alacaksınız. Ve bu da e, böyle büyük cesaret gibi görünüyor dışarıdan ama sonucu çok muhteşem. Sonucun muhteşemliğine siz de şaşıracaksınız. Bir kazanç risk. Bir iş yerinin bir tanesini daha açacak olabilirsiniz. Bu çok büyük bir risk olabilir sizin için. Efendim, iş yerinizin yerini değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu bir risktir. Ee, diğer tarafta nasıl olur gibi olur ama bu aldığınız risk sizin için kazanca ve hem de çok güzel bir kazanca dönüş, dönecek. Bir ekip çalışması e, yapıyorsunuz. Mesela nasıl bir ekip çalışması olabilir? E, şeyden böyle internetten, bilgisayardan bir şey yapıyor olabilirsiniz. Bir satış yapıyor olabilirsiniz. Bunu bir ekiple yapıyorsunuzdur. Birisi bir tarafını yönetir, birisi bir tarafını yönetebilir. Yönetir. Herhalde böyle işte kamerasıydı, içeriğiydi, bir şeydi, böyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Satışı takip eden birileri de olabilir. Yani en az üç kişilik bir ekip çalışması. Ha ben bir iş yerinde değilim ki, öyle internetten falan da bir şey yapmıyorum ki, ben ev kadınıyım, yufka açabilirsiniz. Birkaç kişi bir araya gelip, üç kişi bir araya gelip efendim bir yufka açabilirsiniz. Yardımlaşarak bir şey yapabilirsiniz. Ee, Bir örgü örüyorsunuzdur, bir battaniye örersiniz. Kimisi motifin bir tarafını yapar, kimisi motifin bir tarafını yapar. Acele bir kız çeyizi çıkarabilirsiniz ortaya. Yani bir ekip çalışması var. Bir ekip çalışmasından da sonuçta böyle huzurlu bir şey, şey olacak. Böyle herkes bir mutluluk duyacak. Bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi bir şey yaşayacaksınız. Şimdi şöyle tabağımıza bir geçelim. Evet. Tabağımız genelde güzel. Genelde böyle efendim bir e, eşya üzerine, bir mülk üzerine bir şey var burada. Bir, yine söylüyorum, daha önce de söylemiştim. Bir büyük mülkün ortaklığı hakkında bir konuşma, bir, bir, bir e, tartışma var. Kardeşlerle ilgili güzel bir e, ortam yaşayacaksınız siz. Birbirinizi daha iyi anlayabileceksiniz, birbirinizi e, daha iyi kucaklayabileceksiniz ve kollayacaksınız. Kardeşlerle ilgili bir şey yaşayacaksınız. Belki paranızı da birleştireceksiniz. E, aile için verilen bir kararı, bir resmi kararı da böyle gündeme getirip artık onu bir çözüme ulaştıracaksınız. Çözüme ulaşsın yapacaksınız. Bilemiyorum, aileyle ilgili, ailenizle, büyük ailenizle ilgili bir resmi bir şeyi resmiyete döküp ya da resmi bir dairede bir işiniz varsa onu halledip, halletme yoluna gideceksiniz. Birisine verilmiş bir görev var. Aileden birine verilmiş bir görev var ve onu onun sonucundan sonra, onu yaptıktan sonra bir birisi e, bile hani ne yapabilir? Birileriyle iletişime geçebilir. İşte bir e, dilekçe yazabilir. Bir şey yapabilir. Resmi bir şeyler var. Sanki birine danışabilir. Birine verilmiş bir görev var. İşte o onları yaptıktan sonra siz bu e, aileyle ilgili bir şeyi çöz, çözeceksiniz. Sanki böyle bir yola girmiş. Karar verilmiş, karar verildiyse bu çözülecektir. Belki evin bir çatısıdır. Ee, babadan olan bir şeyin, belki işte e, babanın artık hani elinin ermediği bir şeyi yapıyor da olabilirsiniz. Annenin e, yapamadığı ya da işte yapamayacağını düşündüğünüz bir şey de yapıyor olabilirsiniz. Ya da işte böyle bir vasilik bir şey de alıyor olabilirsiniz. Ama bu birkaç kardeşin bir araya gelip de karar verdiği bir şey gibi görüyorum. Para konusunda bir destek göreceksiniz siz. Mesela genç birisiniz. Buradaki kişi genç birisi. Ee, bir otobüste yolculuk yapıyorsunuz diyelim. Hesabınıza para geldi. E, Yani onun gibi bir şey. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Hiç, hiç e, hesapta olmayan bir şey böyle pat diye size bir, bir yerden bir gelir. Bir harçlık, belki de böyle bir iyi niyet, belki de böyle gülümsemeyle gönderilmiş bir şey. Bir, bir şey var. Böyle öyle bir kazancınız, bir şeyiniz var. Yani çok büyük bir şey değil ama sizi mutlu edecek, sizi gülümsetecek bir şeyin para konusunda bir desteğiniz var. Birilerine karşı bir tepki verilmiş. Ama belki de böyle hani bir ya da birileri size bir tepki göstermiş. Bu yakınlardan birisi. Bir tepki gösterilmiş size. Arkanızdan konuşulmuş. Ya da böyle sizin hakkınızda değişik yorum yapılmış. Böyle bir omuzlarınız çökmüş sizin. Siz kendinizi bir kötü hissediyor gibi olmuşsunuz. Ama işte belki bir buket çiçek, belki bir şey, bir özür, bir şey yine sizin o kalbinizin yumuşamasına fayda edecek. Ay doğuyor hanenize ve sizin bu ışıltıyla da şu büyük şeyi, araba ya da ev, bunu siz tek başınıza yapmasanız bile birlikte yapacaksınız. Bu ay doğuyor hanenize, size gelen huzur, mutluluk da siz etrafınızla paylaşacaksınız. Bunu bir kısmeti iki kişi yakalıyorsunuz. Birisi sebep olmuş bu kısmetin gelişine, diğeri de e, bu kısmeti tutup almaya e, niyetlenmiş ve alıyor. Bir kısmeti iki kişi birden e, şey yapmışsınız, gündeme getirmişsiniz, oluşturmuşsunuz. Bakın birisi sebep olmuş kısmetin oluşmasına şu balığın ve diğeri de o balığın kendinize, size nasıl dön- döneceğine yardım etmiş ve size dönüyor. Böyle toplu bir e, tren yola çıkmış. Tren her zaman bana güzel bir yol, güzel bir yolculuk gibi gelir. E, tren vagonları her böyle hep sanki iyilik ve mutluluk taşıyor gibi gelir bana. Evet, bu tren bacasında tütürerek yola çıkmış. Size güzel de bir haber getirecek inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için ve beni dinlediğiniz için ve ben hiç böyle bana abone olun ya da işte öyle bir şey gelmiyor aklıma. Çünkü e, çok seyrek söylüyorum bunları. Çünkü ben zaten sizlerle beraberim ve sizin enerjileriniz de benimle beraber. Ben bunu biliyorum. E, sürekli izleyenlerim var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yenilere de hoş geldiniz diyorum. E, güzel bir aileyiz biz ve birbirimize dua ederek e, yürüyoruz. Hepinizi seviyorum. İşleriniz rast gelsin.